Senin ne işin var burada?
Asıl senin burada ne işin var Çınar? Beni nasıl bırakırsın Çınar? Şimdi sen beni sonsuza dek terk mi ettin?
Böylesi daha iyi Yeşim. Birbirimizi görmezsek unutması daha kolay olur.
Ben seni unutmak istemiyorum ki Çınar. Ben seni görmezsem yaşayamam Çınar. Ben sana dokunmasam bile her sabah seni göreceğimi bilerek uyandığımda mutlu oluyordum. Şimdi ne yapacağım? Hadi. Hadi evimize gidelim ne olur.
Olmaz Yeşim. Bak, ben yepyeni bir hayat adım attım burada. Zamanla sen de alışacaksın.
Çınar, ben yeni hiçbir şey olsun istemiyorum. Her şey eskisi gibi olsun ne olur. Eski biz olalım yine ne olur Çınar. Böyle mi cezalandıracaksın beni? Gerçekleri söyledim diye mi kızdın bana?
Hayır. Hayır, alakası bile yok. Kimden ve nasıl öğrendim bilmiyorum. Ama bana ne olursa olsun gerçekleri söylediğin için teşekkür ederim. Artık o eve geri dönemem.
Ama ben de sensiz yapamam Çınar.
Yapma Yeşim.
Niye Çınar? Bana karşı koyamazsın diye mi korkuyorsun ha? Asıl sen yapma ne olur Çınar. Bunu bize yapma. Seni deliler gibi seviyorum Çınar, ne olur yapma.
Yapma bunu. Bak ben bitirmeye çalıştıkça sen yeniden başlıyorsun.
Hiçbir şey bitmedi Çınar. Öyle kolay mı Çınar ya? Bu kadar kolay mı ha? Hem sen de aşıksın bana. Niye bunu bu kadar uzatıyorsun ki? Bak tamam. Yeni bir hayat kurmaya çalıştın. Benden uzaklaşmaya çalıştın. Unutmaya çalıştın. Ama olmuyor bak. Ne olur uzatma ha.
Evet. Hala sana karşı bir şeyler hissediyorum. Ama ne yazık ki artık eskisi gibi değil. Şimdi sen de öldür içindekileri. Kendine yeni bir hayat kur.
Senin yaptığın gibi mi? Böyle oluyor mu ha? Yeni kararlar alınca, yeni bir eve taşınınca, karın ve kızınla birlikte. Böyle bir şey yapınca oluyor mu ha? Hangisi daha gerçek Çınar? Hissettiklerin mi? Yoksa bu kurmaca düzende yaşamaya çalışmaların mı?
Hangisi daha gerçek, hangisi seni daha mutlu edecek? Bak Çınar, seni çok iyi anlıyorum. Buraya kaçmaya geldin. Gerçekten çok iyi anlıyorum ama... Seni anlamayan, sevmediğin bir kadınla nasıl mutlu olabilirsin Çınar? Yapma bunu bize ne olur.
Toprağı tanımıyorsun bile Yeşim. Onun hakkında nasıl böyle düşünürsün? Şimdi lütfen git. Lütfen. Git Yeşim. Lütfen.
Hissettiklerin mi? Yoksa bu kurmaca düzende yaşamaya çalışmaların mı? Hangisi daha gerçek, hangisi seni daha mutlu edecek?
Efendim Mehmet.
Ha Çınar, ya imzalaman gereken bir iki evrak var da. Ben sahildeyim şimdi. Eve geleyim yoksa sen bir 5 dakika uğrar mısın?
Tamam ben gelirim. Neredesin? Tamam. Toprak. Toprak nerede Ayşe?
Sizin yanınıza çıkmıştı.
Ne zaman?
Biraz önce. Yeşim Hanım gittiler mi?
Sen nereden biliyorsun Yeşim'in geldiğini?
Pencereden görmüştüm.
Toprak da gördü mü?
Sanmam.
Bak bu ziyaret aramızda kalsın, tamam mı? Toprağın canını sıkmak istemiyorum. Toprak. Ha, Toprak ben de sana bakıyordum. Burada mıydın?
Hı hı, buradaydım. Lale uyandı mı diye bakmaya gelmiştim ama hala uyuyor.
Ha. İyi anladım. Kahven de soğudu da.
Aa, doğru. Sözde birlikte kahve içecektik. Ama ben yalnız bıraktım seni. Sıkıldın mı yoksa?
Yok hayır. Acil bir işim çıktı da Mehmet aradı şimdi beni. Onu halledip döneceğim hemen. Ona haber vermek istedim.
Toprak. Nereye gidiyorsun?
Ben yürüyeceğim biraz.
İstersen bekle, ben de 5-10 dakika işimi bitirir dönerim. Beraber yürürüz.
Sağ ol. Ben yalnız yürüyeceğim.
Seni anlamayan, sevmediğin bir kadınla nasıl mutlu olabilirsin Çınar?
Yeşim.
Reyhan,
Bir şey söylemeden fırlayıp gittin. Merak ettim, neredeydin?
Çınar'ın evine gittim.
Yeşim. Ya ne oldu anlatsana.
Çınar'la konuştum. Geri dönmeye hiç niyeti yok. Kurduğu o yalan dünyada yaşamaya kararlı.
O kadar yani.